da vuruyor. Gol! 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 İşte, i̇şte Türkiye! İşte Galatasaray! 1993 Kasım'ında Galatasaray, İngiltere'de 3-3 biten Şampiyonlar Ligi ön eleme mücadelesinin rövanşında Manchester United'ı konuk edecekti. Manchester United kafilesi favori olduğu maç için İstanbul'a ayak bastığı ilk andan itibaren turistik bir geziye değil, cehenneme geldiğini tüm hücrelerinde hissetmeye başladı. The airport They were smashing the, the glass down trying to get to us. It felt like the coach was being rocked. Just right outside the stadium, it was a lovely place. The hotel was lovely, the lovely scene, everything. It was beautiful where we stayed. And the people were nice, but as soon as you get in there, it's just like a switch. İngiliz oyuncular Ali Samiyen Stadı'na giriş yaptığı andan itibaren kendilerini favori yapan özgüvenlerini de kaybetmeye başlamışlardı you come across hostile crowds maybe countries which aren't as developed as the cigarettes different cigarettes just little things like that really i think they've been in the the ground from like lunchtime i think they've been in there six or seven hours so that was the norm really and, and of course man united coming to town it's a massive game for them yeah? no i think we're waiting to get the police out. You have to all together so that they protect you while going out, okay? Because they might throw things at you, okay? We walked out and it was just the most incredible noise that I've ever experienced in my life. I'll never forget the, the singing each side of the stands to each other. It was just an unbelievable display of passion from them. öncesi İngilizleri etkisi altına alan Galatasaray taraftarının ruhu yeşil sahaya da yansıdı. Kırmızı Şeytanların hırçın çocuğu Eric Cantona maçın gidişatının sarı-kırmızılı ekip lehinde olduğunu hissedince her zamanki gibi sinirlerine yenik düştü. Cantona'nın olayların akabinde hakeme küfrettiği ve polislere saldırdığı için UEFA kupalarından 4 maç men cezası aldığını da belirtelim you İngilizlere adeta sindiren bu mücadele Avrupa Fatihi Galatasaray ve Türk futbolu içinde bir dönüm noktası oldu. 0-0 biten ve Manchester United'ın evine Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne gittiği karşılaşmayla Devler Arenası'nın kapıları da Türkiye ve Türklere bir daha kapanmamak üzere açılmış oldu. It was a real bad night for us, but what an experience for me at the time. I think I was probably 18, 19. And... Sometimes, you, if you don't talk at all, it get more of an impact. And it was one of these nights where we're all sick, you know. You glad to get out of Turkey? Well, you bet. I'll never get back.